Hepinize selam civcivlerim. Başlamadık. Hepinize selam civcivlerim. Bugün sizlerle beraber ev turu ya da oda turu. Evet, ev turu çekiyoruz. Evet, bugün ev turu çekiyoruz. Evet. O zaman hadi başlayalım. Bu arada ben de dışarıdan geliyorum. Az önce dışarıdaydım, böyle hava almaya falan çıkmıştım. Şimdi geldim. Kapatalım kapıyı. Ve şimdi bu ev tek kişilik bir evmiş. Ben gördüm. Bu evde iki kişilik ya da üç kişilik bir ev. Bu ev daha büyük olduğu için ben bu evi seçtim. Bu ev tek kişilik bir ev bence. O yüzden <laughs> ben ikisini de kullanayım mı? Size de soracağım. İkisini de kullanayım mı ben bu evin, yoksa bu ev başkasının mı olsun? Ve arkadaşımın mı olsun? Yoksa iki evde benim mi olsun? Çünkü bu evde ben tek başıma da yaşayabilirim. Bu arada çocuklarımla yaşarım. Yani bilmiyorum. O yüzden size soracağım. Hanginiz daha çok söylerse öyle yapacağım. Şimdi ilk başta zilim ve posta kutum var. Posta kutumun içine böyle bir tane anahtar da koydum. Çok güzel bence. Şimdi geçelim evimizin içine. Burası benim evim diye geçerli şu an. Ama bu ara işte sordum size. Şimdi açalım kapıyı ve geçelim. Ay, heh. Şimdi ilk başta yataklar karşılıyor bizi. Yatak odasını buraya yapmak zorunda kaldım. Bence şık oldu yatak odası. Kötü olmadı. Yani kötü olmadı. Kötü olsaydı... Ya işte abarttım. Kötü olmadı. Yatak odamız ya da çocuk odamız böyle. Burada ranzalı yatak var. 3 tane çocuğum yok. Bir de bebek odası var ama üstte de misafir odası falan yapıyor insanlar. Ama ben misafir odası yapmadım. Ranzalı yatak aldım onun yerine. Misafir olursa çocuk misafir gelirse onu üstte yatırıyorum. Eğer benim yaşımda insan gelirse onu kendi yatağımda yatırıyorum. Ben kızımın üst katında da yatarım. Yani misafir odası yerine böyle bir ranzalı yatak aldım. Bence çok kullanışlı. Bakın burada da kızımın oyuncağı kalmış. Burada oturma bir alanımız var. Burada bir tane oturma alanımız var. Böyle yastıkları koyduk. Çok şirin oldu. Yumuşacık hem de. Burada kızım böyle oyuncaklarını bırakmış. Burada böyle buraya basa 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 oyun oynuyor. Ondan sonra burada benim yatağım var. Çok güzel bir yatağım var. Ve burada da telefonum var.
Üstte kıyafetlerim var. Kıyafet koyulacak bir dolap bulamadığım için üstte kaldırdım kıyafetlerimi. Hemen kalkıyorum, giyiniyorum ve işte yemek hazırlıyorum. Sonrasında burası tuvalet. Açalım burayı. Burası tuvalet. Burada küçük çocukların tuvaletleri var. Benim normal tuvalet. Lavabo, musluk yani. Raflar da alışverişe gitmediğim için boş yani. Sadece kıyafetlerimi falan yerleştirdim. Burada buraya şey koymadım. Neydi o? Anam, ay ne yaptım ben? Buraya şey koymadım. Hani şey koyuyorlar ya, neydi o? Neydi o? Banyo olduğumuz şeyin adı neydi? Duşakabin. Ha, duşakabin koyamadım çünkü duşakabin çok büyük geldi buraya. O yüzden böyle bir şey koydum. Burada yıkanıyoruz. Ben de yıkanıyorum. Çocuklar da yıkanıyor. Böyle küvet diye düşünün burayı. Burada çocukların şampuanları falan filan var. Bunları da arkaya falan koymuşuz. Şöyle bir öne koyalım. Bunları yerleştireyim en baştan yine. Evet, kapatalım burayı da. Burası tuvalet yani. Burayı ben önce bizim odamızı yapacaktım ama çok küçük geldi. Şeyler falan sığmadı. Daha bunu koyuyorum. Burası yer kaplıyor. O yüzden buraya yapmadım oda. O yüzden buraya tuvalet yaptım. Her neyse. Şimdi buraya geçelim. Burada kızımın oyuncak evi var. Barbie evi miymiş neymiş işte. Öyle bir tane ev var. Üstte resimler. Kızım bir sürü resim çizmiş. Onların resimlerini astım. Sonra burada şey var. Bir tane sepet var. Ben bu sepeti bir yerden almıştım. Nereden aldığımı da unuttum bu arada. Bu sepeti almıştım. Burada kızımın legoları var. Nerede gösteremiyorum bir saniye. Burada kızımın legoları var. Burada da çıngırak gibi bir şey var kızımın. Ben pek bilmiyorum da oyuncaklarını. Burada slime kutusu var. Slime'ların hepsini de yapmış. Burada kızımın kalemleri var. Kalem kutusu. Yani resim çiziyor bu kalemlerle. Buradaki resimleri bu kalemlerle çizdi. Buradaki resimleri. Burada buraya da oturabiliyoruz. Çok güzel. Burada kızımın oyun yeri var. Burada buraya yazın burası çok soğuk oluyor. O yüzden buraya geçip burada yatıyor kızım terlememek için. Ama istersek bunu buradan alıp burada oyun da oynayabilir. Yani öyle. Şimdi bunu gene yerleştireceğim. Böyle kapanıp açılabiliyor. İyi, çok güzel. Ondan sonra burada trambolimiz var. Önce buradan başlayalım. Burada trambolimiz var. Çok güzel bir trambolin.
Çok da pahalıydı yani. Neyse. Burada kızımın oyuncak kutusu var. İçinde de oyuncakları var. Çıngırakmış işte, arabaymış, oyuncak, ayıcık falan filan işte. Burada arabası var kızımın. Ne arabası diyeceksiniz. Burada bunun üstüne biniyor, böyle geziyor. Ben de biniyorum. Çünkü beni de taşıyor, çok güzel. Bu bayağı insan taşıyor bu arada. Şimdi mutfağımıza geçelim. Burası benim mutfağım. Mutfağımda iki tane buzdolabı, bir tane buzdolabı sığamadı. O yüzden böyle bir şey yaptım. Bunu eski evimde de yapmıştım. Bu evimde de uyguladım. Bakın böyle şu an tek <laughs> alışverişe gitmediğim için boşlar. Çok eşya yok. Üstte biberonlar ve biberon süt ısıtıcı. Ha. Biberonda süt ısıtıcımız var. Ya burada şey var. Çocukların tabakları ve bardakları var. İkili böyle set bunlar. Siz de alabilirsiniz set. Burada mamaları varmış çocukların. Burada da içecekleri. Burada posta kutusu var. Mutfakta posta kutusunu arayacak diye <laughs> soruyorsunuz. Şimdi ben şimdi bu posta kutusunun içine çocuğum artık benim kreşe başlayacak. O yüzden kreşte öğretmen yemek isteyecek. Yemek. Yemek listesini falan koyarım bunun içine diye düşündüm. O yüzden böyle bir şey koydum buraya. Yani bunun içine çocuğumun listelerini falan koyarım diye düşündüm. O yüzden bunu da buraya astım. Burada lambam var ve burada çiçeklerim. Yemek yaparken çiçek kokuyorum. Çiçeklerimi falan da suluyorum. Buradan hemen musluktan su alıyorum. Bunları döküyorum. Suluyorum. Sonra burada bebek sandalyeleri. İşte burada yemek masamız var. Çocukların mama sandalyeleri, memek sandalyeleri diyorum ben de. Burada sandalyelerimiz var işte. Şimdi asıl en önemli yere geliyoruz. Bebek odası. Ben burayı özene bezene tasarladım. Burada duvar kağıtlarımı beğendiniz mi? Yeni yeni duvar kağıtlarım var. Bakın buranın duvar kağıdı da değişik. Buranın duvar kağıdını yapmadım. Öyle yani. Buranın duvar kağıdı daha güzel oldu bu arada. Ben en çok duvar kağıdını burada beğendim. Burası da tam mutfak duvar kağıdı. Burası da tam bebek odası. Burada bir biçim uyuyor. Kıyamam ben ona. Burada uyuyor. Şimdi çok sesli konuşmayayım. Şimdi burada onun beşiği var. Oyuncağını falan koydum. En sevdiği oyuncak. Hiç ellemeyeyim. Onsuz uyumuyor. Burada onun ne o? Oyuncağı var işte. Uyuması için bir oyuncak almıştık. O var. Burada yıldızları var. Gece lambası niyetine kullanıyor. Burada bir tane tablo aldık ona. Burada da bezini falan değiştiriyoruz. Altına yapınca.
Üstte raflar var. Bu rafa böyle çıngıraklarını koydum. Bu rafa da oyuncaklarını, sevdiği oyuncakları koydum. Burada ben onu uyutmak için böyle kitap, ninni falan açıyorum. Burada onun uyumasını bekliyorum. Sonra da gidiyorum. O yüzden böyle puf koydum. Puf. Bu yatağa neden bu yatakları koyuyorum bilmiyorum. Bence güzel duruyorlar. Bazen uyumadığı zamanlar ben onun yanında bekliyorum. Bazen uyuya da kalıyorum. Ondan bunu böyle bir şey koydum. Yani çok yatağımda uyuyamıyorum. Burada kızımın eşyaları var. Zaten kızıma dolap koyamadığım için onun eşyalarını buraya koydum. Bazen beraber yatıyorlar çünkü bu beşikte. Pek orada yatmayı, ranzada yatmayı sevmiyor kızım. Burada yatıyor bazen. Ben de zaten burada başlarında <laughs> bekliyorum. Bekçiyim sanki. Burada onun kıyafetleri var. Burada bezler var. Hani şurada bez değiştiriyoruz ya. Buraya da bez koydum, buraya da. Burada emziği kalmış kızımın. Kapatalım burayı da. Burada da dinlenme yerimiz var. Kızım buraya oturuyor. Saatlerce telefon, tablet bakıyor. Ya da bazen burada ödev de yapıyor. Burada da balkonum var. Burada genellikle ben kahve içiyorum. Çikolata falan yiyoruz burada akşamları. Ben kahve içiyorum. Kızım da süt içiyor. Böyle falan burada hava falan alıyoruz. Böyle bir sürü koltuk falan koydum. Minder, puf ya da. Evet, ev turum bu kadardı. Bence çok güzel. Ve şimdi size şu evi de göstereceğim. Çıkmayın. Bu evi de göstereceğim şimdi. Bu evi birazcık hızlı göstereceğim. Şimdi burada şey var. Yine aynı küvetten var. Küvet diyeyim ben buna. Küvetten var. Musluk, tuvalet, çocukların tuvaleti, ışıklandırmalar, raf ve ayna. Burada halı koymayı unutmuşum. Bu arada eğer siz bunun şeyler kalsın diyorsanız bunu kişiler kalacak. Merhaba. Merhaba. Bunlar kalacak yani. Siz kalsın diyorsanız eğer arkadaşım bu olacak ya da değiştirebilirim, bilmiyorum. Bu arada bu ayıcığı çok beğendiyseniz bu ayıcığı kendi evime de alabilirim. Şu evime. Bir saniye. Kendi evime de alabilirim. Söyleyeyim. İşte burası tuvalet, burası mutfak. Burada tabaklar var. Bardaklar var. Burada çocukların bardakları, tabakları, takımları var. Süt ısıtıcı, biberonda süt ısıtıcı biberonlar.
Yemek masası, buzdolabı da alışverişe gitmediğim için bu da birazcık boş. Buzdolabı, ışık. Geçelim diğer odaya. Bu birazcık küçük ev. Burada çalışma masası var. Ama ben bu şeyi kendi evime almak istiyorum. Yani siz bu evde senin olsun diyorsanız bunu kendi evime almayacağım. Buraya başka artık şeyler koyarım. Burada koltuklar var. Burada çalışma masası işte. Anam ne yaptım? Üste çıkalım. Burada yatak var. Yatak işte yatak. Burada oyuncak var. Tavşan. Mavi tavşan. Hiç mavi tavşan görmedim hayatımda. Ama oyuncak olduğu için bir şey demiyorum. Bunda boş. Sadece bu var. Toka var. Tokam işte taç var. Burada oturarak ayıcıklı bir koltuğumuz var. Burada gitar. Gitar şöyle koyayım. Arkada birazcık çiçek kalmış. Arkada çiçek var. Burada lamba. Burada bu lamba bu arada. Burada lamba var. Burada oyuncaklar. Anam koyamadım. Ya bir saniye kendimi çekeyim. Koyamıyorum. Heh. Burada yine oturak var. Bu birazcık havada. Daha çok aşağı indiremedim. Burada bir tane daha gece lambası ve tabletler var. Bu tabletleri kendi evime almayı unutmuşum. Alacağım. Böyle yani. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum cicilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada videoyu arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz yani. O zaman görüşürüz. Diğer videolarımda yani diğer video. Neyse ya boş verin siz. Görüşürüz cicilerim.